Değil mi?
Aa, ne kesiyorsun Elif? Ay inanmıyorum. Neyi kesiyorsun sen?
Gökkuşağı.
Merhaba arkadaşlar. Elif şu anda ama çok dikkatli olmalısın anneciğim. O makası öyle nasıl keseceksin ki?
Kesiyorum.
Kesiyor musun? Ama o çocuklar için olan makas değil ki. Ayrıca bu bizim gökkuşağı etkinliğimizdi. Bunu neden kesiyorsun?
Çünkü boyadım.
Boyamışsın bakayım. Aa evet. Makası çok güzel <laughs> tutuyorsun. Ama bir şey söyleyebilir miyim Elif? Makası hem öyle tutmuyoruz hem de o biraz büyük makas anneciğim.
Olsun ama.
Ama çok dikkat et o zaman, tamam mı? Buraya neleri çıkardım böyle sen? Ay kitaplarını çıkarmışsın.
Kitapları.
Boyaların burada. Ne yapıyorsun sen şu anda?
Sonra bu gökkuşağını kesip yapıştıracağım. Ve bir şey ve buna yapıştıracağım. Ve onu yapıştıracağım buraya. Ama yapıştıracağım.
Duvarına yapıştıracaksın.
Hı. Babam da çok beğenecek.
Baban çok beğenecek. Baban için mi yapıyorsun?
Hı. Babam beğensin için.
Anladım, tamam. Babam beğensin için. Tamam peki. Ya burada şimdi başka kitaplar var. Bunların içinden biz bir şeyler bulup keselim dedim ben ama Elif illa bunu kesmek istiyor ve bunu bunun üstüne yapıştırmak istiyor. Yani nasıl bir şey olacak bilmiyorum. Aslında çok daha farklı değişik bir şey yapabilirdik Elif. Bunlar hep Elif'in daha önce okuduğu, yaptığı etkinlikler. Bunların içinden de kesebilirdik. Bakın çok güzel şeyler var burada.
Olsun arkadaşlar. Biz de bunu keseyim bence.
Evet, Elif illa onu keselim diyor. Onu keseceğiz o zaman. Onu keseceğiz. Bunun üstüne yapıştıracağız. Sonra bunu da Elif'in duvarına yapıştıracağız. Elif'in babası görecekmiş. O da beğenecekmiş. Hadi bakalım o zaman keselim. Nasıl kesiyoruz şimdi bunu Elif'ciğim? İstersen ben makası kullanmana yardım edeyim mi?
Hayır, yardım etme.
Etmeyeyim.
Hadi videoyu kapatma.
Kapatmıyorum videoyu, merak etme.
Bitsin etkinliğim bitecek ve videoyu kapatacağız, yapıştıracağız, tamam mı?
Evet, etkinliğimiz bitince videoyu kapatacağız. Kapatmıyoruz şimdi. Değişik bir kesim yapıyoruz. Elif şurada yapmıştı. Onu göstereyim. Ona benzeyen bir şey yapıyoruz sanırım. Bakın. <laughs> Bunu Elif kendi kesti. Kendi yapıştırdı. Sonra bunu da dolabına yapıştırdı. Yukarıda da bir tane köpeğimiz var. Onu da boyadı. Ben kestim. Alttakini de Elif kesti. Elif sanırım yine böyle bir kesim yapacak. Artık kendisi kesiyor.
Artık ben büyüyorum.
Artık sen büyüyorsun. Ay gerçekten çok büyüdün Elif.
Bayağı güzel kestin. Bunun üstüne yapıştıracağız. Yapıştırıcımız da burada.
Onu da keseceğiz.
Bunu kesmeyeceğiz. Bunun üstüne yapıştıracağız. Sonra bunu da dolabına yapıştıracağız.
Hayır, onu da keseceğiz.
Ama bunu neden keseceğiz ki?
O zaman bunu keseyim mi bunu ya?
Tamam, onları kes. O zaman boya kalemlerimizi de boşuna çıkardık. Boyama da yapmayacaksın. Burada boyama kitabımız da var.
Boyayacağım, boyayacağım.
Boyayacak mısın?
Hı hı.
Peki tamam.
Açtım arkadaşlar.
Tam açabildin mi tam yapıştırıcıyı? Bakayım bir tam sürülüyor mu anneciğim? Döndürdün mü? Biraz döndür istersen, biraz açılsın. Diğer tarafa doğru, evet. Aç aç aç, döndür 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 döndür. Heh, tamam. Şöyle tutayım. Evet, arkasına yapıştırıcı sürüyor Elif. Elif sen bayağı büyüdün galiba. Büyüdün mü?
Hı hı.
Artık kendin kesip kendin yapıştırabiliyor musun?
Hı hı.
Aferin sana.
Bir de boyayacağız.
Bir de boyayacağız, evet. Yapıştırdıktan sonra boyayacağız galiba, değil mi? Öyle mi?
Tamam, şunu tekrar şu.
Nasıl istiyorsun?
Ay düştü.
Olsun. Evet.
Şimdi şu kalemi ayıracağız.
Hangi renk aldın?
Altını şöyle boyayacağız.
O hangi renk? Tam göremiyorum. Mor mu?
Bunu şuraya koyayım.
Tamam.
Ve tekrar yapıştıracağız.
Tamam. Elif şu an kendi nasıl isterse öyle yapıyor. Ben de burayı çok dağıttık. Kitapları topluyorum. Burada kestiği parçacıklar var, kağıtlar var. Onları topluyorum. Elif de burada devam ediyor.
O düştü yine.
Ne yapıyoruz şimdi Elif?
Şimdi
Yine mi kesiyoruz?
hı hı.
Ama kestik ya zaten.
Şurası mı? Şurası mı?
Peki hadi orayı da kesiyoruz. Bunu böyle kesti Elif. Buraları da kağıt oldu. Tamam.
Şurası mı?
Dikkatli kesiyoruz. Makasımızı öyle tutmuyoruz ama Elif şu anda küçük makas bulamadık.
Bakın.
Bakıyorum. Dikkatli.
Şöyle tutayım mı şöyle?
Bak normalde şöyle tutman gerekiyor.
Nasıl?
Bir dakika. Getir.
Tamam, kestik kestik.
Tamam peki.
Oldu.
Oldu mu? Tamam. Ne yaptınız Elif bakayım? Hayır, bunun arkasına yapıştırıcı yapmayacağız. O zaten kendisi yapışkanlı. Şimdi sen yapışkanını kapat artık. Yapıştırıcını. Yapıştırıcını kapat. Bak bunu yapıştırdık arkadaşlar. Elif arkasına sürdü. Böyle yapıştırdık. Şimdi bak bunun arkasını sökeceğim. Hayır bu zaten yapıştırıcılı anneciğim. Bak bunu buradan çıkarınca yapıştırabileceğiz ama Elif yine de sürdü. Tamam öyle yapalım o zaman. Ama Elif önce boyasaydın keşke. Şu an boyayamayacağız. Yapışkanı koyamayız. Orayı değil. Neyse tamam. Bence şu anda... Hayır burayı boyayacaktın ya. Tutayım şöyle boya o zaman.
Şimdi arkasına yapıştır.
Tamam hadi yapıştır bakalım. Onu hemen dolaba yapıştıralım.
Elif yapıştırıyor musun?
Yapıştırıyorum.
Burası çok karanlık. Oh. <laughs> Bakabilir miyim ben de? Ya. <laughs> Elif'in dolabı çok doldu.
Şimdi tekrar kapat, kapat bakayım. Videoyu sana bir sürpriz yapayım.
Videoyu kapatayım, bana sürpriz yapacaksın. Tamam, geliyorum şimdi.
Sakladım resimleri.
Sakladın, tamam. Elif, oraya geliyorum. Bana sürpriz mi yaptın?
Şimdi göstereceğim.
Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. <gasps> İnanmıyorum. Çok güzel.
Bir tane daha sürprizim var.
Çok güzel olmuş. Elif, etkinliğin bitti mi? Ya oyuncaklarınla o zaman bir bay bay yap hadi.
Bye bye.
Hoşçakalın. <laughs> Hoşçakalın arkadaşlar. Elif'e ve oyuncaklarına güneş vuruyor. Niloya.